Merhaba, Yön Otomotiv'den Emine ben.
Emre ben.
Bugün size Egea Cross Wagon Lounge güvenlik paketli aracımızın zaten özelliklerini biliyorsunuz. Güvenlik özelliklerini sürüş esnasında tanıtacağız. Gelin hep birlikte bu sürüş özelliklerini birlikte inceleyelim. Kör nokta uyarı sistemi araç hareket halindeyken arkadaki ya da yan arkadaki araç göremediğimiz anlarda güvenlik açığını giderebilmek için uygulanan bir sistem. Arka tamponda iki tane radar sensörü mevcut. Bu radar sensörü arkadan gelen araçları algılayarak iki tarafın aynasına hangi taraftaysa araç ona göre uyarı veriyor. Tabii eğer sürücü burada uyarıyı fark etmedi ve yani yan şeritlere yönlendi diyelim fark etmeden, bu esnada ekranınızda bir uyarı işareti ve sesli sinyal çıkıyor. Peki şerit takip asistanımız nasıl çalışıyor? Şerit ihlali uyarısı ön camdaki kamera sistemi yol çizgilerini algılıyor. Şeritte kalmanızı sağlıyor. Sürücünün eli direksiyon üzerinde algılanmazsa ya da altmış kilometre hızın altında gidiyorsa ya da sinyal verdiği durumlarda devre dışı kalıyor. Devredeyken direksiyonda kuvvet uygulanıyor siz şeritten çıktığınızda ya da gösterge panelinde bir uyarı işareti yanıyor. Böylelikle size hem görsel olarak hem de his anlamında uyarmış oluyor. Uconnect ekranından bunu da ayarlayabiliyorsunuz. Trafik işareti algılama sistemi nasıl çalışıyor? Ön camda bulunan kamera sayesinde trafik işaretlerini tanıyıp gösterge paneline aktararak size uyarıyor. Yine bu özelliği de Uconnect ekranından devreye alıp çıkartabiliyorsunuz. Adaptif hız sabitleyici nasıl çalışıyor? Yine güzel bir güvenlik özelliği. Öndeki araçla mesafesini otomatik olarak ayarlıyor. Hem konforlu sürüş sağlıyor hem de yakıt ekonomisi sağlıyor size. Ön tampon altındaki radarlar sayesinde öndeki araçla aranızdaki mesafeyi ayarlayıp öndeki aracın hızına göre hızınızı ayarlıyor. Diyelim ki doksanla gidiyorsunuz ama önünüze altmış kilometre hızla giden bir araç çıktı. Yine adaptif cruise kontrol burada devreye giriyor. altmış kilometre hıza aracınızın hızını düşürüyor. Daha sonrasında önünüzdeki araç uzaklaştığında ya da şerit değiştirdiğinde, önünüzdeki mesafe açıldığında yine sizin sabitlemiş olduğunuz doksan kilometre ise doksan ya da hangi kilometreye sabitledi, hıza sabitlediyseniz bu hıza tekrar aracınızın gelmesini sağlıyor. Yorgunluk asistanımız nasıl devreye giriyor? Ee, bu da şöyle, aracın ön camda bulunan kamera sayesinde sürücü de eğer bir kararsızlık tespit ederse bu süreçte Devreye giriyor. Yorgun olduğunuzu anlayarak ekranınızda mola ver e, mesajı çıkıyor. Eğer siz sürücü ekranındaki mola ver mesajına OK tuşuna basıp e, onaylarsanız ekranınızdaki bu uyarı kapanıyor. Ya da aracınızı duraksadığınızda bu ekrandaki uyarı kapanmış oluyor. Çarpışma erken uyarı ve acil durum freni çalışma sistemi nasıl? Ön tampona yerleştirilen bir radar sayesinde öndeki araçla aradaki mesafenizi ve hız farkınızı sürekli takip ediyor. Eğer öndeki araca hızlı bir şekilde yaklaşılırsa ve takip mesafesi kritik seviyelerin altına inerse sistem öncelikle sesli ve görsel olarak uyarıyor. Sürücüden frenleme yapmasını ister ama e, sürücü buna tepki vermezse önce e, kısmi fren yapıyor. Sürücünün tepkisine göre tam frenleme yapıyor. Kazayı önlemeye ya da muhtemel kazanın etkilerini en aza indirgemede en önemli özelliklerden bir tanesi. Uconnect üzerinden uyarı mesafesi, hassasiyeti ayarlanabiliyor ya da kapatılabiliyor bu özellik. Egea'nın güvenlik özelliklerini birlikte inceledik. Yeni güvenlik özellikleriyle Egea'da yolda hep güvendesiniz.